Merhaba arkadaşlar. Bugün SniperFury oynayacağız. Evet arkadaşlar, Sniper Fury'e başladım ben, nasıl olduğunu <coughs> göreceksiniz, güzel bir oyun. Bu seriye başlamamın nedeni istedim sistemlerden dolayı. Yani sistem arızalandığı için, bilgisayarım arızalandığı için maalesef teknik aksaklıklardan dolayı çok üzgünüm. O yüzden Vine gibi komik videolar çekmeye başladım. <sighs> Bu bilgisayar ama düzgündü. Sadece video çekmiyordu. Üstüm görevler. Görevler yapalım ilk önce siz. Risk yapmayalım. Risk almayalım. Tamam, düzelttik mi? Paramız var dünya neye? İşte arkadaşlar, SniperFury başladık. Aha. İşte. <clears throat> Keskin nişancı görevi. Aha. Sıçtık Cafer biz getir abi. Nerede lan bunlar? Abi çok çıldırdım ya. Oh my shit damn barrels. İşte bu. Buldum onları. Ağzına vurduğumuz salağa. Havalanıyor bir de. Benden kaçacak sanki. Enerjim bitene kadar oynayacağım lan. Oyun enerji veriyor. <clears throat> Burada göründüğü gibi 9 enerjimiz kalmış. Onda şimdi 8 oldu. Oyunda ilerledikçe azalıyor. Oyuna başladıkça. Bunları vuracağız şimdi. Aha, shit damn bitch. Of. Shit damn barrels. Oyunlarda çok İngilizce kaptırıyorum kendimi. Fuck the police. Orada mı lan o? Anam. Gördüm. Ama ya of. Jesus Christ. Video muhtemelen kısa olacak. Böyle giderse tabii. Aha.
Aha. Bilmem ne yaptım Pikachu. Ah shit ya. Vuramadım. Görünmüyor mu? Come on dedi ya bana. Nasıl göremem ben onu ya? Nasıl hedef alamam ya? Oh my shit, this is my bitch. Aha buldum seni Pikachu. Bana inat mı yaptı bilmiyorum ama. Has ya. Yok ya, devam ettirelim, belki kazanırız. Aa yapamadım ki. Oha lan. Ne kötü olmuşum lan ben bu oyun. Gözükmüyor abi ya. Lanet olsun ya. Tövbe tövbe. Goddamn barrels. Okay, not problem, not problem. Bu sefer yapacağım ama. Bu sefer yapacağım. Bittin oğlum sen. Sen miydin lan bana? Ah siktir. Abi ya. Mouse gitti. Mouse gitti. Jesus Christ. Okay, not problem. Fucking kidding me? Okay. What the fuck, damn? Goddamn barrels. Okay. You are okay? I am okay. As Jesus Christ, damn bitch. Okay. Good. Artık kafadan isabet almayacağım. Çünkü çok zor oluyor. Ama öldürdük şimdi. Işıklar yanıyor. O adam yine görmeyecek mi o ışığı? Görecek. Mantıksız yapmışlar o tarafını. Işıkların da sönmesi lazım. Jesus Christ, damn. 4 can, 4 can diyorum ya. Enerji kalmış arkadaşlar. Jesus Christ, bitch. Uf, önemli kargo takip cihazı. Ha, korumaları yaparım ben. Okay. No damn. You fucking kidding me?
Sen kimsin oğlum, benim adamıma vuruyorsun? İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi. İşte bu. Kolundan. İşte bu ya. İşte bu ya. Kıvrana kıvrana ölüyor. Geber ya. Geber geber. 4 tane adam vardı. 3 tanesini kafadan vurdum. Bir tanesini koldan vurdum. İyi ya. Risk almak istemiyorum. I no risk. I no risk ne ya? Üf, saçmaladım iyice. Uf. Okay, okay. I am okay. Ağzına vurduğum gibi kırarım. Ana kurşun geçirmezmiş. Böyle kafadan vurulursun işte. Jesus Christ damn. Oh my shit, this my bitch. What the fucking damn bitch. Şarjörünü daha yeni değiştirdin. Sayılır. Fucking kidding me? Fuck the police. Adam kaçtı ya. Adam kaçtı ya. Adam kaçmasaydı. Jesus Christ damn bitch. Kafadan yiyecek. Hepsi kafadan yiyecek. İlk önce şunu öldürmek lazım. Good kill yeah yo. İşte bu ya. I am pro. I am king. Headshot. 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 The king. King of the headshot. Headshotların kralı. Hava düzgün olsa ben hepsine headshot atacağım da orada. O bir sürü kaybettim hava düzgün değil de ya. Headshot atamadım ya. God damn barrels. Nerede lan o? Burada mı? Gözümün önünde mi? Ha, buldum onu. İşte bu. İşte bu. <clears throat> Öldüreceğim ne? Headshot mı? Aa, kol shot. <laughs> Shoulder shot. <laughs> Omuz shot. Yo. Kafadan vurmamış. Kan fışkırmış. O yüzden ben öyle sandım. Ben biliyorum ya. Ben adamım ya. Adamın dibiyim. Ah be, risk alacağız. Geliştiremiyoruz. Risk al.
Oo, kırmızı. Keskin nişancı yarışması. İlk defa görüyorum bunu. Gelin lan gelin, babanız gelsin. Seni öldüreyim mi ben? <laughs> Keskin nişancı yarışması yaptık. Adamı öldürdüm. Anında öldürdüm hem de. İyi ki birinci vuruşta ölmedi. İkinci vuruşta kafadan öldü çünkü. Çünkü gözünde bir şey vardı. Göremedi beni salak. Lazer tutuyor bir de bana. Bu muydu yani? Ben boşuna mı şey yapıyormuşum? Bu kadar kolaymış mı? Hikaye. Ne dediğini dinlememe gerek yok çünkü biz Türk'üz. Biz kralız. Sen bittin oğlum. Kafadan. Dedim. Headshot. Oo, patlayınca güzelmiş. Patlamalı şeyleri severim. Hadi lan. Patlayıcılı öldürme herhalde daha bonus veriyor. Uf. Araç yok et ya. Aracı biz keskin nişancıyla nasıl öldüreceğiz? Ya yok edeceğiz. Öldüreceğiz ne ha? Ben keskin nişancıyım abi. Ana bu kadar basitmiş. Son hamlelerle öldü. Jesus Christ, damn bitch. Okay, let's go. Sesimi de değiştirince daha güzel oluyor sanki. Okay. <coughs> Okay. Not problem. Not bad. Very good. Yok ya. İstemiyorum. İstemiyorum. Asla. İstemiyorum. Oh shit. Damn biraz mağazadan. Mağazaya gideceğiz. Mağaza nerede? Mağaza neredesin? Mağaza, mağaza. Mağaza dükkan burada, dükkan, dükkan burada. Bu Hattori, Hattori nerede? Hattori. Hattori'yi satın alamayız biz. Belki alırız diyeceğim de. Alırız yani bunu. Bu mu daha iyi, Hattori mi? Bir dakika, bu değildi. Bu Hattori'ydi. Heh, bu. Bu mu iyi, Kato mu? Bir dakika bakalım. 748. Oh, her türlü bu basar. 8 saniye. Bu da 8 saniye veriyor X-ray'e. Nişanlar filan aynı. Tamam, hepsi aynı ama bu daha çok hasar veriyor. Bunu alıyorum. Ne? 10.000 mi? Aynen ya. Of, 10.000'miş. Ben de bir şey sandım ben. Ben de Bunu mu alsam acaba? Ama buna da yetmiyor ki. Oh my Jesus goddamn barrels. Oluştur yapacağım ya, yapamıyorum. Savaş yapacağız. Yapacak bir şey yok. Yabancılarla altın kazanmak için elimden geleni yapacağım. Ana biz bu üçünü mü öldüreceğiz? Ya ben aşağı indirdikçe bu yukarı çıkarttırıyor lan. Ah ah. Ah Salah. Salah neredesin sen? Gel buraya. Bu bizim adam değil değil mi? Değil ya. Kırmızılı. Mal seni ben oradan vuramayacağım. Gözlüklü adam. Bu adam nerede? Neyse şunu alalım da onu buluruz. Acayip kötü oynuyorum ya. Ne bu ya? Ha seni gördüm ben. Aha roket atar. Jesus Christ ya. Goddamn barrels. Of. Ama süre daha çok verse 2 dakika daha verseydi. Adamlar ama bin de onlar ya. Bilmiyorum. Video alırım bakarım. Biri geçip onlar ya. Gel buraya abim. O salağı bulacağım ilk önce ben. Salak nerede lan salak? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Uçuyor mu? Salak uçuyor bana. O da o yapıyor. God damn. I am sniper not good. Shutter. Neyse ya. Kafadan vurmuyoruz mu biz? Aha sixtir.
God damn, god damn. Holy shit. Onu vuramadım. Vuraydım onu. Şurada Türk bayrağı var. Türk bayrağını görmedim sanma. Türk bayrağı, Türk bayrağı, Türk bayrağı, Türk bayrağı, Türk bayrağı, Türk bayrağı. Müzik yapacak havamda değilim. Ama neyse, saldırı yapıyorsun. Bunu kazanırsam nişan almayacağım lan. Bunu öldürürken nişan almayacağım. Çünkü yanlışlıkla. Gel lan buraya gel. Kaçarsa tabii öyle. Al işte. Bu kadar basit şey. Elinden vuruyoruz bir daha. Ölmüyor. Orada nasıl ölüyor? Eli hadi silah tutmaz, silah tutmaz anlarım da elinden vuruyoruz ya. Mikrofona konuşmadım gerçi de. Masadakini. Bak şurada Türk bayrağı, Türk bayrağı. Neyse. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Şunları da alalım ilk önce. Sonra bitirelim. Ha, tamam. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenin. Kötü yorum yapmayın lütfen. Beğenmediyseniz hiçbir şey yapmasanız daha iyi olur benim için. Bundan bir şey kazancım yok benim bu arada. Başka söylemediğim, yorumlarla söyleyebilirsiniz nelerim eksik, ne yapmam lazım, nasıl daha eğlenceli olur. Ben yani <clears throat> çok oyun oynuyorum ama çekemiyorum. Olmuyor. Bayağı ben acemiyim çekmede. Çekemediğim için video <clears throat> düzgün böyle küçük boyutlu az böyle şey ekran, yani nasıl desem CPU'yu az kaplayan oyunları tercih ediyorum çekmek için video. Yoksa benim bildiğim bir sürü oyun var. Mesela örnek olarak Saints Row The Third, ondan sonra başka ne vardı? APB Reload, Call of Duty gibi oyunlar var. Ama çekemiyorum işte. Teknik aksaklıklar oluyor arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Beğenmediyseniz yorum yapın. Ama beğenmemek, yani dislike tuşuna tıklamayın. Beğenmedim. Peki <coughs> hani pek fazla diyeceğim bir şey yok.
Kanalıma abone olmayı unutmayın, tekrar söyledim. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Acaba video gitti mi? Gitti mi? Ya gitmemiş ya. İşte bu kadar acemiyim ya. Ben bitti sandım tuşa basıp da. Neyse, abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Sağ olun izlediğiniz.